Atatürk kimdir?
Atatürk baş tacımızdır ve yurdumuzu düşmanlardan kurtaran kişidir. O olmasaydı bu kadar özgür ve bağımsız bir ülke olamazdık.
Atatürk sabırlı ve disiplinlidir.
Türk milletinin ruhunda Türk bayrağı gibi dalgalanan kişidir. Kalbimdir. Atatürk cesaretlidir. Atatürk geleceği görendir. Atatürk yüreği sevgi doludur. Atatürk devrimleriyle ışıktır. Atatürk ümitsizliğe asla kapılmaz. Atatürk yaratıcı fikirlere sahiptir. Atatürk sanatseverdir. Atatürk baş öğretmendi. Atatürk iyi kalplidir.
Yurdumuzu düşmanlardan kurtaran kişidir.
Atatürk vatanseverdir. Atatürk en büyük liderimizdir. Atatürk yurtta barış, dünyada barış diyendir.
Atatürk sizi Atatürk sizi.
Atatürk kimdir? Atatürk çalışkandır.
Dört nala uçan bir atlı gibi geçiyor zaman. Nerede o altın başlı kumandan? O beyle bey, işçiyle işçi. Nerede Kocatepe'den kükreyişi? Bir kurşun gibi ileride, İzmir'e sancak gibi girişi. Nurlar içinde mi şimdi o aslan? Tanrı'nın rahmeti üstüne olsun Atatürk adlı kahraman.
Gözleri ufukları, başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Türk milletinin ruhunda Türk bayrağı gibi dalgalanan kişidir. Kalbimdir. Saat 9'u 5 geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapatmış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.
Çok mücevher taşa.